Kendini öldürtmek istemeyen hiç kimseyi öldürmem.
Seninle iş yaparım Hızır. Şahsi algılama ama ben yönetilen bir masada yönetilen bir adam olmayı kabul edecek biri değilim. Ne iş yapacaksak böyle face to face yapalım.
Peki. Masamda oturma. Ticaret yapmak zorunda da değiliz. Ama etrafındaki insanları ticaret yapıyoruz adı altında ayartmaya kalkarsan
Ne olur?
son görüşmemiz olur.